İçimde bir kötülük var ama hadi hayırlısı diyelim.
Komutanım, pusu.
Devam et.
Oo, roket.
Araç in, araç in, araç in, araç.
Araç Komutanım, emir bekliyorum. Şahıslara yakın. Geri bir şekilde devam edin.
Molotof geldi, molotof geldi.
Şahıs etkisiz hale getirildi.
Yere.
Çök. Çök lan.
Abi yapmayın abi.
Son çağrı. Silahlarınızı bırakın. Elleriniz havada, teslim olun.
Herkese merhabalar. Yeni bir G T A beş videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde sizlerden gelen istek üzerine Jöak olarak operasyon düzenleyeceğiz. Arkadaşlar bu video gecenin geç saatlerinde yoğun bir emekle çekiliyor. Bütün ekip arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Herkesin eline koluna sağlık. Video fikri birden hızlı bir şekilde geliştiği için maalesef sunucumuzda kıyafetler yoktu. O yüzden eksiklerimiz var. Onlar için kusura bakmayın. İlerleyen bölümlerde daha teçhizatlı, daha gerçekçi bir hale gelecek. Seri bir şekilde böyle hızlıdan bir operasyon, çatışma düzenleyelim dedik. Bakalım nasıl bir video çıkacak ortaya. Bu kadar emeğe like'ınızı atmayı unutmayın. Fikirlerinizi de mutlaka yorumlarda belirtin. O zaman herkese iyi seyirler.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Sağ ol.
Bakıyorum hepiniz giymişsiniz, hazırsınız. Şükür.
Çok şükür komutanım.
Briefing'de, sağ ol. Briefing'de konuştuğumuz gibi gittiğimiz yer meskun mahal. Herkesin ekipmanı tam gördüğüm üzere. Herhangi bir eks- eksiğimiz yok. Ee, araçlarla ilgilenen arkadaş.
Benim komutanım.
Baktın bütün araçlara.
Bakıldı komutanım.
Tamamdır. Grubu ikiye ayıralım. Arkadaşlar kiminle beraber çalıştığınız çok önemli. Birbirinizi tanıyorsunuz. Hepiniz birbirinizin arkadaşısınız. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Sağ ol. Arkadaşlar gazamız mübarek olsun. Sağ ol. Hadi bismillah. Komutanım çıkış yapıyoruz.
Valla daha önceden de konuştuğumuz gibi eee, hazırlık ateşi gibi bir şey. Meskun mahalle giriş yapacağız. Eee, bölge silahlı unsurlarla tehdit altında zaten. O yüzden yani normalden iki katlı daha tedbirli olmamız lazım.
Allah'ın izniyle atlatacağız inşallah komutanım.
İnşallah. Bölgeye yaklaştık. Tedbir hızını al. Yavaş git biraz.
Anlaşıldı komutanım.
Bölgedeki araç trafiği kesildi mi komutanım?
Çevre ekipler güvenlik önlemlerini aldı. Komutanım terör unsurları herhangi bir istihbarat almış olabilir. Biraz daha temkinli olalım.
Biz de bundan şüpheliyiz zaten. Yavaş yavaş git bakalım. Arkadaki araca seslenin. Bir otuz metre arkamızdan gelsin.
Arkadaşlar araçlar arasındaki mesafeyi koruyalım.
İçimde bir kötülük var ama hadi hayırlısı diyelim.
Komutanım, hayırlısıyla atlatacağız inşallah. Komutanım, pusu.
Devam et. Oo. Tamam, geri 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 geri.
Hop. Oo, roket.
Araç in, araç in, araç in, araç.
Araçları terk etme. Araç etme, araç etme.
Tam üstümüzdeler, tam üstümüzdeler.
Dezavantajlı durumdayız arkadaşlar. Araçlara binelim.
Anlaşıldı komutanım.
Anlaşıldı.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Siper ol adama. Durdur aracı, durdur, durdur, durdur. Yoğun atış başladı arkadaşlar. Dikkat edin.
Dön.
Düştü, düştü, düştü.
Tamam, araca.
Kimsede bir şey var mı?
Komutanım ağaç devirmişler buraya.
Oo.
Evet. Sağdan geçebiliyor musun? Bir bak bakalım. Dikkat et.
Komutanım öğrenmişler operasyonu, her an karşı atak gelebilir.
Evet.
Destek isteyelim mi?
En az yirmi dakika sürer. yirmi dakika sonra bizi fallafaş ederler burada. Gerçekler.
Komutanım Allah'ın izniyle inşallah çıkacağız buradan.
İnşallah.
İnşallah.
Çatılara dikkat edin. Harabe gözüken evlere daha çok dikkatli bakın.
Çatılarda hareketlilik var.
Anlaşıldı.
Görmedim.
Kuzeybatı.
Çatılar var, dikkatli olun.
Bir şey olursa direkt Semih geriye doğru çekiyorsun aracı.
Öndeki araç.
Anlaşıldı komutanım.
Dur, çek, çek, çek.
Oo, çatılar, çatılar, çatılar komutanım.
Tut.
Geri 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 geri.
Araçlardan inmeyin. Araçtan iniş için emir bekliyoruz.
Olumsuz, inmeyin, terk etmeyin araçları. Boşa sallıyorlar, bırak sallasın.
Komutanım yukarıdan bir yerden görüş alabilseydik bizim için daha iyi olacaktı.
Tamam, kapat motor aracın. Önümüze bir bakın bakalım.
İnelim mi?
Temizse inelim. Işıkları falan.
Ö- önümüz temiz gözüküyor komutanım.
İn. Tamam, ara araçları terk edebilirsiniz. Araçların arkasında kalın. İlerlemeyin. Değil mi?
Dinliyorum komutanım.
Ee, üç kişi al kendine. Tırmanabilirsek şu evlerin birilerine tırmanalım. Yukarıdan görüş almaya çalışalım.
Anlaşıldı komutanım.
Aşağıdaki arkadaşları bilgilendirelim.
Anlaşıldı komutanım.
Al üç kişi kendine. Önünüze bakın.
Komutanım!
İyi misiniz? Bir şeyiniz var mı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Buyurun, dinliyorum.
Çıkmadan teçhizatlarınızı dolduralım. Furkan, Göktuğ takip edin.
Buradan geçilmiyor.
Çatılara dikkat, çatılara dikkat.
Tamam. Aha.
Şahıs görüşünde.
Arkadaşlar gelin gelin. Komutanım buradan ilerleyemiyoruz.
Tamam, soldan bir açı bulmayın.
Gelin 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 gelin.
Burada pek bir yere çıkacak gibi gözükmüyor komutanım.
Evet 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 evet.
Evet.
Arkadaşlar çok kötü bölgede kaldık. Gerekirse açıktan dolaşacağız.
Aldım buraya.
Açıktan alıyoruz.
Tamam, şimdi devam edelim.
Bir etkisi.
Çatılara dikkat, çatılara dikkat. Sakin, sakin, sessiz.
Dikkat edelim komutanım buradan sonrası.
Komutanım içeriye doğru hareket ediyoruz.
Dikkat edin.
Temiz.
Çok yakın, çok yakın.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Çok yakındayız.
Orada. Komutanım orada.
Ateş!
Temiz.
Biri düştü. Gel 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 gel.
Çapraz ateş, çapraz ateş. Dikkat edin.
Temiz. Takip et, takip et. Yukarıya doğru çıkmamız lazım arkadaşlar. Yukarıya doğru.
Arkandayız komutanım.
Çıkmaz, çıkmaz. Burası çıkmaz.
Geri geri geri.
Siktir ya. Nereye düştük biz ya?
Geçti birisi gördüm.
Anlaşılmadı.
Ee, bir, bir kişi sağ tarafa geçti.
Arkadaki aracı alın, öne doğru getirin. O enkazı kaldırın oradan.
Yukarıya doğru ilerliyoruz.
Yoktu ilerle.
Temizle, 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 temizle. Telsizleri burada. Uyuşturucu madde var. Dikkatli olun. Burada dikkatli olun. Sesleri kesildi. Büyük ihtimal hazırlık yapıyorlar.
Pusuya yattılar. Pusuya yattılar.
Semih biraz bekleyin, araç getiriyoruz.
Anlaşıldı komutanım. Beklemede kalın, beklemede kalın.
Beklemedeyiz.
Gelin güvenli yere, güvenli yere.
Arkadaşlar hareketlilik var mı sizde?
Olumsuz.
Araç iki aktif. Geliyor şu an. Toplanın aracın arkasına.
Gel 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 gel. Ekiple birlikte ilerlememiz gerekiyor.
Oh.
Çatıdan atış alıyorum.
Geri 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 çatı çatı gel. Çatı çatı yukarıda.
Yukarıdan, yukarıda, yukarıda, yukarıdan. Taarruz geldi.
Sonuna geç.
Göktü gitti göktü.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Şahıslara yakınım, iyiyim. Devam edeyim mi, geri mi çekileyim?
Çıkın arkamdan, çıkın.
Arkasını boşalt.
Ben olumsuz. Komutanım emir bekliyorum. Şahıslara yakınım. Geri mi çekileyim, devam edeyim?
Düştü.
Kendini belli etme.
Çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Molotof geldi, molotof geldi.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Bir şahıs etkisiz hale getirildi. İlerliyorum. Destek lazım.
Molotof saldırısı yapıyorlar, dikkat edin.
Geri çıkın, geri çıkın.
Var mı bir şeyin?
Yok yok iyiyim. Sıkıntım yok.
Tamam tamam.
Kuzeydoğu yönünde, çatıda.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
<laughs>
Kendimi yaktım Molotof'la.
Beter olsun.
Devam ediyor.
Yukarıdan, yukarıda, yukarıda, yukarıda. Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Tamam. Devam.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Benimle beraber.
Geliyoruz.
Anlaşıldı.
Takip et, takip et, takipte kal.
Temiz temiz devam edelim.
Vur vur vur.
Vur vur vur.
Ne oluyor lan?
Araç geldi.
Patlama.
Sus lan.
Su yerde kalır.
Yolumuzu kapattılar, arka yolumuzu.
Tamam.
Görüş almamız lazım, görüş almamız lazım. Komutanım çıkmaz, çıkmaz. Devam. Arkadan devam, arkadan devam. Arkadan devam, yukarı.
Biri düştü.
Devam, devam. Arkadaşlar eksik kalmayın.
Göktuğ yaralı, Göktuğ yaralı.
Tamam. Ee, Göktuğ açık yara mı var?
Bacağından yaralandı.
Turnikeli gönder arabaya doğru.
Arabaya gönderiyorum.
Kal onunla beraber. Formasyon.
Devam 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 devam.
Yukarı çıkarım burada. Burada burada.
Yaklaşıyorum. Ses çok yakın, yaklaşıyorum. Geldim. Üstümüze.
Yarrağa bak.
Dikkat edin.
Yukarıdan leş yağıyor.
Tepedeyiz, tepedeyiz. İki kişi düştü.
Düştü düştü, bir tane daha düştü. Çık yukarı abi.
Gel gel arkamdan.
Ah!
Ambulans lazım.
Komutanım var mı bir şey?
Kod ağır yaralı.
Komutanım, komutanım iyi misiniz?
Galiba yeleğime yedim bir tane.
Komutanım, komutanıma müdahale edin, müdahale edin, müdahale edin.
Tekrar ediyorum, ambulans lazım.
Bakayım ben bakayım.
Tamam tamam.
Takip et, takip et. Gel buraya.
Neredesiniz, ben geleyim.
Araç, aracın yanındayız.
Sokan sonu, sokan sonu dikkat. Teslim oluyor. Teslim oluyor. Ellerini kaldırır gibi yaptı. Ellerini kaldırır gibi yaptı.
Kaldır elini.
Bırak silah. Yere.
Çök. Çök lan.
Abi yapmayın abi.
Çök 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 çök.
Kaldır elini. Elini kaldır.
Cırtlayın, cırtla cırtla. Kelepçe at. Bir kişi daha yatmış burada. Al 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 al. Ulan bitmeye de bitmiyorlar be.
Duvara yaslan. Sen de.
Son durum nedir?
Yukarısı temiz gibi duruyor. Geliyor geliyor geliyor. Gene taarruz geliyor. Nereden geliyor?
Tamam, şahıs hepsi.
Efendim.
Çağrı. Silahınızı bırakın, teslim olun. Son çağrı. Silahlarınızı bırakın, elleriniz havada, teslim olun.
Komutanın sesleri kesildi herhalde.
Ne yapıyorlar? Teslim mi alıyorlar acaba?
Bir şahıs aracın orada teslim oluyor.
Anlaşıldı, yukarısı temiz. Uf, ne çatışmaydı be. Arkadaşlar dediğim gibi ilk bölüm olduğu için eksiklerimiz var. Ben zaten bu işlerden <laughs> pek fazla anlamadığım için operasyonu birazcık bozmuş olabilirim biraz hareket komut kısımlarında. Onlar için kusura bakmayın. İstek operasyonlarınızı, fikirlerinizi de yorumlara yazın. Önümüzdeki bölümlerde inşallah daha güzel bir operasyonlar yaparız ekipçe gene.
Kelepçeni aç lan. Kelepçem yok, nasıl açayım?
Ba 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 topladılar peşmergeleri. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümü de böyle sonlandıralım.
Kelepçenizi aç.
Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bütün ekip arkadaşlarıma da buradan ellerine kollarına sağlık diyorum. on numara operasyon oldu.
Keratalar yumruklar.
Allah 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 Allah.
Yatamıyor.